Şimdi arkadaşlar selamlar. Yeni bir challenge videosuyla baş başayız. Bu challenge'da ne yapacağız? Bu challenge'da bu eve yalnızca bir kişi girebiliyor challenge'ı. Şöyle ki hepimizde kafaya takılan kameralardan olacak. 3 kişi giriyoruz. Professional Farmhouse'a giriyoruz. Ama kuralımız şu. Aynı anda evde yalnızca bir kişi olabilir. Yani bir kişi evdeyken diğerleri kameradan izleyecek. Bir kişi ilk taramalarını yapacak. Çıkacak, diğeri ikinci taramayı yapacak. Delil buldukça diğeri çıkacak, diğeri gelecek. Ya da biri öldükten sonra ikinci ya da üçüncü kişi girecek. O şekilde yapacağız. O zaman başlayalım. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Peki 26. abonem gelsin mi? 26. abonem gelsin. Başımın üstünde yeri var. Mete iteleyebiliriz dostum. Görünmez soda. Arkamdan ne gözüküyordu lan öyle? Gülen yüz falan gördüm. Bunlar ne? Ha priz şey şunlar. Ha. <laughs> Gülen yüz zannettim şey. Hadi bakalım. Ben bu arada item koymadım. Giderse onların gidecek.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
<laughs>
And remember to check the whiteboard for help.
Wallhack var bak, böyle bakıyorum.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Mesela şöyle şeyi görmek istiyorum, tamam mı? Yok böyle. Bak activity'yi görebiliyorum. Görünmez soda aynen. Bugün Cıdıts yok. Cıdıts abi bak şöyle konuşalım sizlerle de. Cıdıts vesaire oyunları bir gün oynarım haftada. O da pazar günü olabilir mesela. Beyler sesimi duyuyor musunuz? İlk ben giriyorum. Termosifon var elimde. <laughs> Bir de şeyle gireceğim. Defterle termosifonu bulduğum yere defteri atarım direkt. Kameradan beni izleyin. Ölürsem Allah rahmet eylesin bana. Hadi bakalım. Huu. Huu. Kanser olan arkadaşlara 5 dakikalık saygı duruşu yapabilir miyiz ya? Hop hemen kapımı açtı lan o. Bu arada geri geri gidecektim alışkanlıktan. Aa geçen bu evde bizi patates etmişti Mete ile Ghost, hatırladım. Hem de bu odada çıkmıştı. Annem. Şöyle bak. Ops. Ups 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 ups. Beyler sesim geliyor mu size?
Geliyor. Şimdi gel.
Tamam güzel. Ben girdim mutfağa doğru ilerliyorum. Kamera takmış mıyım ben ya?
Evet, var, izliyoruz.
Düründür. Allah. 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 Tekken de geriliyor ya bu oyun.
Kalp atışları vermeye başladı şerefsiz. Bup, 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 bup. Bu arada banyo vesaire gibi kapıları her zaman açık bırakmak lazım. Arkanızdan kapatmayın çünkü oraya kaçmanız gerekebilir hızlı bir şekilde. Annem! <laughs> Beni dışarı attı lan kapıyı açıp. Lol. Bu arada şeyde Fuse Box'ın olduğu yerde beyler.
Tamamdır.
Fuse Box'ın olduğu yerde kapıyı açtı. Ben dışarı fırladım. Gelip bir şey daha alacağım.
Ben mi gidiyorum şimdi?
Yok yok, benim bu çıktığımı saymayalım ya. Bir item daha bırakayım, öyle şey yapayım. Ama bir şey diyeceğim. Is this Oni? Yani bu net Oni ya. Şöyle yapalım. Ya keşke içerinin ışığını görebilsem ya. Şey ışığını diyorum ya. Keşke anahtarı olsa da öbür taraftan girsem. Şimdi burada anahtar neredeydi hatırlamıyorum bu evde. Bım bım bım. Aa, bir daha o kapı açılmazsa ben nasıl kaçarım? O anahtar verin bana. Anneciğim. Anahtar. O çıt çıt sesini siz mi yapıyorsunuz? Dışarıdan.
Ha evet.
Yapma. <laughs> Korkuyorum. Korkuyorum.
O kadar gidiyor mu o ses?
Hayvan gibi geliyor. Bu zaten hiç rahat durmadı ki bu hayvan oğlu hayvan. Bir rahat dursa şey yapacağım. Anahtar koltuğun altında değildi, baktım ben. Nereden kaçacağımı da bilmiyorum. Burası en uzun yol ya. Şu kapı açılmazsa sıkıntı. Bu arada 3 dereceyi göremedim maalesef. Freezing temp var. Sıramı salıyorum ben. Başıma bir şey gelmeden parmak izi göremedim. Hadi birinci delil benden kıyak olsun size gençler. Allah'ım çıt çıt yapmayın ya. Enaktar bu evde nerede bilmiyorum ya. Enaktarın yerini... Yok. Yani şuralarda bir yerde bir şeyin içinde, koltukta, bir masada, sehpada olmalı da. Evet. Sıradaki arkadaşımız. Ensar sen girebilirsin.
Ben
Mete karar verin. Eaters War. Kendi müzisyen dans oynatıyor canlıda. Bu bizi ilgilendirmiyor ama ya. Bunu niye yazdın? Amacın ne bunu yazmakta? Eaters War'u bir şey mi yapsak? Mesela ben şöyle bir şey yapayım Eaters War'a. Ne yapayım? Mesela bir moderatör arkadaş onu şey yapabilir mi? Bye bye diyebilir mi ona? Güle güle diyebilir mi?
giriyorum.
Evet izliyoruz. Mete çıkar mısın izlemiyorsan?
Devam et, devam et. Korkma. Korkma, devam et. Enaktar arasın gözlerim bu arada. Enaktar bulursan hemen kaçabilirsin belki.
Eser yanında. Yanında Eser.
Ya korkutma oğlum çocuğu ya, dur.
Bizde kaçma diye bir şey yok.
Evet, çok güzel. Oraya koy öyle köşelendir. Aa. Abi kamerayı yere mi düşürdün sen?
Sanırım kapalı. Kamera kapalı.
Kapalı değil mi?
Hayır, açtım.
Tamam. Freezing temp var. Konuşuyor musun şu an?
Evet.
Deftere baktın mı? Defterde yazılmamış gibi ama. Ghost Orb var, çık, tamam. Tamam, Ghost Orb var, çık, gördüm. Freezing temp, freezing temp, Ghost Orb. Phantom Mare Yurei. Mete hazır mısın? Mete ses. Dım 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 dım. Freezing'de temperatures var, onu yazdık evet. Dım dım dım. Banlayamazsınız mı?
Bende mi sıra?
Nasıl banlayamazsınız ya?
Evet, sende.
Aa! Banlayabiliyormuşum. Allah kahretsin. Of! Çocuğu yalancı çıkardım durduk yere ya. Bir daha Ghost Orb görebileceğiz mi diye bakıyorum da buraya. Bir hareket yakalar mıyız ya da diye. Akıl sağlığımız iyi ya. 81'deyim ben. 85 Enyaka, 100 Kasugi. Kasugi şimdi giriyor. Ya bir şey diyeceğim. Ben moderatörlerimi ama tokatlarım ha. Nerede benim moderatörlerim abi? Ne yapıyorsunuz siz? Kızdım.
Bu arada ben çıkarken kapıyla oynamıştı, haberin olsun. O arkasına şey bırakmış olabilir.
Bir de şey çıkış kapısının oraya istersen EMF'i bırak. Orayla çok oyun. Gerçi onu görmene gerek yok ya. Mantıklı. Parmak.
Bir şey diyeceğim, o kapı açılmıyor. Bazen arkasında Elize oluyor. O kapının arkasına nasıl bakacak?
Ben gidip bakayım.
Kapı bende bug'lı.
Ben gidip bakayım. Kapı silinik mi gözüküyor? Bazen o öyle oluyor.
Evet.
Nasıl buradasınız oğlum? Yani ağzımla diyorum ki banlayalım arkadaş diyorum. Dinliyorum DDJ, DBD, HUD. Mete'nin öldüğünü görür müyüm acaba? Camlar temiz. Kapının diğer tarafında ben de Eliz'i görememiştim bu arada. Var, parmak izi de var. Çözdük lan. Yine çözdük oğlum ya. Mete çık, ölmeden çık. Fotoğraf mı çektin Mete?
Aa.
Böyle bir şey yok diyor bende.
Nasıl böyle bir şey yok diyor.
Bir şeyi eksik yapmıyor. Freezing, Ghost Orb, Fingerprints değil mi?
Evet.
Böyle bir Ghost type yok.
O zaman bir dakika. Ghost Orb şey mi acaba? Ben yanlış mı gördüm? Buhar falan mı gördüm Ghost Orb diye?
Büyük.
Ha.
Ben giriyorum.
Meteciğim Allah yolunu açık etsin. Ghost Orb solda çıktı işte. Yok tamam, değil değil. Uzatmayacağım. Şuradan hemen Ghost Orb'u şey yapalım. Bir kaldıralım.
Yok bak bu buhar.
Wraith ya da Banshee abi. O zaman Meteciğim sana bulman gereken şeyleri söyleyeceğim. Ya da sen gel ben gireyim bulayım onu. Wraith ya da Banshee.
Fark etmez.
EMF 5 görmen lazım orada. Ya da Spirit Box'a cevap vermesi lazım.
Net EMF 5 bu arada. Spirit Box'a ben çok konuştum.
Işığı kapattı. Evet ya, ben Freezing Temperature'daki buharı şey zannetmişim. Mete ışığı kapatıp bir kez konuşmayı dene. Bir de sonra EMF baksana. Mete'nin başına neler gelecek. Fotoğraf mı çekiyorsun sen? Fotoğraf sesi geliyor.
Çektim, iki kere Ghost'un resmini çektim de Phantom olaraktı.
EMF bir şey diyeceğim. Göründü ve şey olmadı mı?
4 EMF.
4 verdi. 5'i de verir mi diyoruz yani acaba?
5'i de verir ya.
Spirit Box denedin. Işığı kapattın.
Denedim denedim evet.
Ha, Ghost nerede geziyordu? Spirit Box onun 3 metre yakınında mı? Onu da bir kontrol eder misin? Onu böyle kamyondan yönetmek çok güzel ha. Ya bu arada orası 3 metre yakındır. Işığı kapatman lazım bro ama. Show yourself. Ben şunları işte şey zannettim. Spirit Box zannettim. O sıkıntı oldu. Konuşmuyor değil mi? O kapattı değil mi? Atakta da değil şu an. Mete? Mete?
Buradayım.
Işığı o mu kapattı az önce?
O kapattı.
Banshee ya da ne dedik? Wraith dedik.
Adı neydi?
Mary Harris.
Mary Harris.
Bu arada yalnızken konuşuyor. Smudge stick yapalım mı smudge stick görevi ya? Sink yapamayız da dirty sink.
Yapalım beleş.
Beleş para aynen. Tamam Mete gel ya, çok sen kaldın gel. EMF'i orada bırak ama gelirken.
Bıraktım, geliyorum ben.
Şimdi ya işte Mete oradan çıkabiliyor, kapıdan da ben çıkamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Onu nasıl yapacağız? Hop, ışığı açtım yanlışlıkla, kapat. Ya şurada anahtar yok mu ya? Enaktar. Burası da çıkış kapısı. Enaktar koltuğun altında kalıp beni ara ama yok. Evde de sanity'm ne durumda?
%70.
İyi iyi.
Ondan dolayı da hata geçmiyor şu an muhtemelen.
Mükemmel.
Ama bir enaktar bulamadık ya şu kapıyı açacak. Hop, şeyi kapattı. Geri açtı. Abi ne kadar aktif bu ablamız. Işığı açıp kapıyor falan.
Tütsüyü yaktın mı?
Yok, yakmadım daha. Yakayım temizleyeyim mi? Ama o zaman gider. Öyle bir şey var.
Ama görev için yapıyoruz zaten. O
Tamam.
Tamam sayıldı.
Bu zaten EMF 5 kesin ya.
Net bu.
Bakıyorum vermiyor da. Ama kaçı verdi şimdiye kadar en fazla? O yere bir şey attı şu an.
4 verdi.
Yere bir şey attı şu an. Tamam salıyorum. 4 verdiyse onun 5'i de var ya. Bu arada gösterdiği için 4 verdi kendine. Yo, yanına bir şey fırlatırsa 4 veriyor, pardon. Şu enaktarı bulsaydım böyle daha cesur davranırdım ama enaktarı bulamadım. Aklımda da enaktar kalacak. Böyle sürekli enaktar enaktar diyoruz. Mary Harris. Bak kapının yanındayım. Mary. Mary Harris, give me EMF 5. God damn it. Mary. Gıcırt. Mary. Gıcır gıcır. Mary. Şeyi Dirty Sink'i yapamadık ama diğer iki görevi yaptık diye şey yapıyorum şu an. Varsayıyorum.
Sink yok zaten yakınında. Daha gerçi oradan anca arkadaki lavaboyla etkileşime geçerse.
Ama hiç ses falan vermedi.
Mary, open the doors. Mary, open the doors. Oo, bak abi inanılmaz şey ya bu arada. Işığı açıp kapatıyor falan. Mary, are you here? Mary, open the doors. Open the doors. I'm alone. I'm scared. Mary Harris, I'm scared. Siktir git. Tamamdır. <laughs> Mary aşkım. FBI, open the door Mary. Mary açmadı. Evet, I'm scared onu tahrik eden şeylerden biri. İçeri al beni, içeri al beni. Tamamdır.
God bless you my friend.
Şimdi dur, bu arada Banshee ise haçtan korkardı da neyse artık bir daha gitmeyeceğim. Şöyle, challenge'ımız hala bitmedi. Challenge hala bitmedi. Acaba bu eve yalnızca bir kişi girebiliyor challenge'ında sonuç doğru mu? Ben seçmedim. Aa!
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ghost'u seçmedim. YouTube bu chat yüzünden işte. Canlı yayına gelmeyin abi. Chat'tekiler böyle çok şey yapıyor. Aklımı karıştırıyor benim. Hep chat'tekiler yüzünden oldu bu. 120 gold 3 katı geldi işte kazandığımızın. Eğer objektifi de yapsaydım 15 oradan gelecekti. 45 dolar falan daha oradan gelecekti. Neyse, umarım bu video size keyif vermiştir. Bu arada bir şey soracağım ya. EMF 5 Banshee miydi Wraith miydi, ona baktınız mı?
Banshee.
Tamam, doğru bilmişiz.
Banshee'di hayaleti.
Sonuç olarak doğru bilmişiz. Ben sadece seçmeyi unuttum hayaleti. Teşekkür ediyorum. Hafta içi günü, hafta içi her gün ve hafta sonu her gün saat 9'da twitch tv/burakbek ve hafta içi ve hafta sonu her gün saat 7'de de YouTube'da bir tane video bulacaksınız. Her platformdan takip edin. Discord'a gelin. Her hafta pazar günü Discord'daki arkadaşlara çekilişle Steam kodu veriyoruz. Kendinize iyi bakın.